Arkadaşlar merhaba. İngilizce güncel haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Amerikan basından aldığım bir haberi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Double masking, çift maske, can block ninety-two percent of infectious particles. Enfekte edici, yani hastalık bulaştırıcı partiküllerin yüzde doksan ikisini bloke edebiliyor, engelleyebiliyor. C D C says, C D C kuruluşuna göre. Yani C D C kuruluşu böyle söylüyor. Haber Kerry Enriquez tarafından oluşturulmuş dün tarihli bir haber. Double masking can significantly improve protection. Çift maske kayda değer ölçüde, ölçüde significantly improve protection, korumayı iyileştiriyor ya da geliştiriyor. Kayda değer ölçüde artırıyor olarak alacağız bunu. New data from the United States Center, uh, Centers for Disease Control and Prevention shows. Birleşik Devletler, bu bir kuruluşun adı tabi. Centers for Disease Control and Prevention, Hastalık Kontrol ve Engelleme Merkezleri tarafından e, merkezlerinden yeni gelen data bunu gösteriyor. Datada veri demek. Dolayısıyla C D C, Centers for Disease Control and Prevention'ın, bu kuruluşun kısa adı. Researchers found that, araştırmacılar buldular ki, keşfettiler ki, layering a cloth mask, layer katman demek, fiil olarak kullanıldığında katmanlamak, yani üstüne sermek, a cloth mask, bez bir maskeyi, over a medical procedural mask, tıbbi prosedürel bir maskenin üzerine, yani prosedürel şu, yapılması gereken, o işin gereği olarak yapılması gereken. Dolayısıyla e, işte e, tıbbi prosedür gereği takılan maskenin üzerine e, bir bez maskeyi katmanlamak, yani onu da takmak, e, evet, such as a disposable blue surgical mask diyor. O prosedürün, prosedürel maskeyi de açıklıyor. İşte tek kullanımlık, yani kullanıp atılabilen mavi cerrahi bir maske gibi örneğin. Bunun üzerine e, bez maskeyi katmanlamak can block, engelleyebiliyor, bloke edebiliyor. ninety-two point five percent of potentially infectious particles, potansiyel olarak enfekte edici partiküllerin partiküllerin yüzde doksan iki nokta beşini bloke edebiliyor.
Engelleyebiliyor yani. Neyden engelliyor? From dendan, escaping by kaçmaktan engelliyor. Ne yaparak kaçmaktan? Create, e, ne yaparak engelliyor? By creating a tighter fit, daha sıkı bir takma ya da daha sıkı bir oturma, maskenin oturması anlamında. And eliminating, eliminating leakage ve sızmayı da yok ederek. Yani daha sıkı bir oturma sağlayarak ve sızmayı da, leakage sızıntı demek, sızıntıyı da elimine ederek, yok ederek. This experimental data, bu e, deneysel veri, reinforce takviye ediyor, güçlendiriyor. C D C's prior guidance, C D C'nin önceki rehberini, kılavuzunu. Şimdi bu kılavuzu tanımlıyoruz. That everyone two years of age or older, e, yani rehber ne söylüyordu? E, ki diyor, iki yaşında, iki yaş ve daha üstünde olan herkes should wear a mask, herkesin bir maske takması gerekir. When in public, halkın içindeyken, insanların arasındayken, and around others in the home, ve evde de evde de diğerleri, evet, around diğerlerinin etrafındayken diyor. Not living with you. Şöyle e, halkın arasında, and around others in the home not living with you, ve evde sizinle yaşamayan diğer insanların arasında. C D C Director Doctor Rochelle Walensky, C D C Direktörü Doktor Rochelle Walensky told a White House briefing, bunları bir Beyaz Saray briefinginde, briefingde özetleme demek, bilgilendirici özetleme söyledi. Ve bununla ilgili bir görselimiz var. E, altta bir maske, üstte de kumaş bir maske var. Altta prosedürel yani cerrahi bir maske, üstte kumaş bir maske. Double masking for COVID nineteen protection, COVID on dokuz korunması için çift maske. A trend with a purpose, bir alt başlık bu da. E, amacı olan bir moda, bir trend. We continue to recommend that, biz tavsiye etmeye devam ediyoruz ki, yani şunu de, e, tavsiye ediyoruz. That'ten sonra gelen şey nesne olacak. Neyi tavsiye ediyoruz? Nesne bir cümle ise o cümleyi isimleştirmek için n anlamında that getiriyoruz. E, biz maske takılmasını tavsiye ediyoruz. Şöyle, that mask should have two or more layers. Evet, maskelerin iki ya da daha fazla katmanı olmasını tavsiye ediyoruz. Completely cover your nose, burnunuzu tamamen örtmesini, cover, and mouth ve ağzınızı, and fit snugly, snugly sıkıca ve sıkıca uyumasını yani oturmasını, against your nose, burnunuzun üstüne.
And the sides of your face, ve yüzünüzün kenarlarına, said, dedi Walensky. Medical procedure masks, tıbbi prosedür maskeleri, like the commonly seen blue surgical masks, şu gibi anlamında. O yüzden buradan başa döneceğiz. Yaygın olarak görülen mavi cerrahi maskeleri gibi tıbbi prosedür maskeleri typically, tipik olarak don't fit securely to faces, yüzlere güvenli bir şekilde oturmuyor. And create gaps, ve boşluklar yaratıyor. Allowing, izin vererek, neye izin vererek? Unfiltered air to escape, filtre edilmemiş havanın kaçmasına müsaade ederek. A fitted cloth mask, e, fitted, e, takılan bir bez maske, can act as a cinch. E, cinch arkadaşlar kavrama, sıkı tutma demek. Bir kavrama e, gibi davranır, davranır. Yani bir kavrama rolü görebilir. And secures the loose medical mask in place, ve e, gevşek tıbbi maskeyi e, yerinde güvenli kılabilir. This improves protection, bu korumayı artırıyor, by preventing, önleyerek, leakage of unfiltered air, filtre edilmemiş havanın sızmasını engelleyerek bu korumayı arttırıyor. Ee, ve yani filtre edilmemiş havanın ve partiküllerin sızmasını engelleyerek. Better protection the wearer and those around them. Ee, işte giyeni, wear giymek, wearer giyeni ve etrafındakileri daha iyi koruyarak. Double masking and knotting, çift maske ve düğümleme diye bir alt başlığımız var. Beginning in January twenty twenty-one ya da twenty twenty-one, the C D C tested, e, iki bin yirmi bir Ocak'tan başlayarak C D C test etti. Two simple modifications, iki temel <coughs> modification dedi de değişiklik. İki temel değişikliği. To improve the performance of commonly used masks, e, işte yaygın olarak kullanılan maskelerin performansını iyileştirmek için. By using the double masking and knotting methods, çift maske ve düğümleme metotlarını kullanarak.
The study found that, araştırma buldu, gördü, keşfetti ki knotting, düğümleme, can improve the overall performance, toplam performansı e, geliştirebilir. Neyin toplam performansını? Of medical procedure masks, tıbbi prosedür maskelerinin e, genel performansını iyileştirebilir. By folding masks, mask edges, maske kenarlarını inward, içeriye doğru katlayarak, and knotting ear loop strings, ve e, kulak kıvrımı iplerini de düğümleyerek, where they meet, buluştukları yerde, e, yani onların where they meet mask fabric, e, bu işte kulak kıvrım iplerinin maskeyle buluştuğu şey kumaşla, evet, e, kumaşla buluştuğu yerleri düğümleyerek. Baştan alalım. By folding mask edges inward, işte maske kenarlarını içe doğru katlayarak ve ve e, kumaş maskeyle buluştukları yerde kulak arkasındaki ipleri düğümleyerek. E, the excess fabric is flattened. Excess fabric is flattened. Excess fabric e, fazla kumaş demek. Yani kumaşın fazlası is flattened, düzleştiriliyor, and reduces the gap, ve boşluğu azaltıyor, on either side of the face, yüzün either, her bir tarafında demek. Yani iki tarafında da. A knotted medical mask, düğümlenmiş tıbbi bir maske, can block sixty-three percent of particles, partiküllerin yüzde altmış üçünü bloke edebiliyor. That could contain coronavirus from escaping. Ee, ki bu diyor, e, evet, şöyle, a knotted medical mask can block sixty-three percent of particles that could contain. Evet, e, partikülleri tanımlıyoruz. That could contain coronavirus. Evet, yani dolayısıyla koronavirüs içere, içermesi muhtemel partiküllerin yüzde altmış üçünün from escaping, kaçışını bloke edebiliyor. Düğümlenmiş tıbbi bir maske. A significant improvement, kayda değer bir diyor e, iyileştirme ya da geliştirme, from blocking only forty-two percent of particles, yani e, sadece partiküllerin partiküllerin sadece yüzde kırk ikisini bloke etmeye göre önemli ölçüde bir iyileştirme, geliştirme diyor.
When unknotted. Şöyle, peki bu yüzde kırk iki e, bloke etme ne zaman oluyor? When unknotted, düğümlenmediğinde maskeler. According to the according to the C D C's Morbidity and Mortality Weekly Report published Wednesday. C D C'nin Morbidity and Mortality haftalık raporuna göre. Peki morbidity ne demek? Hastalıklılık durumu, hastalıklılık durumu, hastalığı taşıma durumu and mortality de ölüm oranı. Haftalık işte hastalık ve ölüm e, raporuna göre. Ne zaman yayınlanmış bu rapor? Published Wednesday, çarşamba günü yayınlanan raporuna göre. Ve bu görselde de bir maske görüyoruz. What you need to know about face masks as protection against coronavirus. Ee, işte koronavirüse karşı korunmada yüz maskeleriyle ilgili bilmeniz gereken şey. What kelimesi soru olmayan bir cümlede kullanıldığında arkadaşlar onu şey diye çevirmemiz gerekiyor. The study also found that, araştırma aynı zamanda keşfetti ki, when both an infected and uninfected source were wearing double masks, e, bir, evet, araştırma aynı zamanda keşfetti ki both an infected and uninfected source, hem enfekte olmuş hem de enfekte olmamış bir kaynağın her ikisi de were wearing double masks, e, çift maske taktıklarında the cumulative, cumulative exposure, toplam maruz kalma from potentially infectious aerosols, yani potansiyel olarak e, bulaştırıcı olan aerosollerde, aerosollere, dire, evet, e, toplam maruz kalma of the unaffected person, e, enfekte olmamış olan insanın potansiyel olarak bulaştırıcı olan aerosollere e, cumulative exposure, toplam maruz kalışı was reduced, indirgeniyordu, azaltılıyordu by ninety-six point four percent, yüzde doksan altı nokta dörde. When both people were knotted, her iki kişi de düğümlediğinde and tucked. Tuck da arkadaşlar sıkıştırmak demek. Düğümlediğinde ve maskeleri sıkıştırdığında alone, yalnızca e, the cumulative exposure was reduced by ninety-five percent nine, toplam maruz kalma yüzde doksan beş nokta dokuz oranına indirgeniyordu.
oranında indirgeniyordu. Yani yüzde doksan beş nokta dokuz oranında indirgeniyordu maruz kalma. Toplam maruz kalma diyoruz. Both findings, her iki bulgu da highlight, işaret ediyor. The importance of a good fit. İyi bir takmanın önemine. To maximize mask performance, maske performansını en yükseğe çıkarmak için and reduce exposure ve maruz kalmayı indirgemek, azaltmak için. The C D C team used a medical procedure mask. C D C ekibi tıp, bir tıbbi prosedür maskesi kullandı. And a three-layered cloth mask ve üç katmanlı bir bez maske for a total of twelve different mask combinations. İşte toplamda on iki farklı maske kombinasyonu için. They, yani toplamda on iki tane maske kombinasyonu oluşturdu bunlarla diyor. They performed tests, onlar testler gerçekleştirdiler. Using various combinations of no mask. İşte e, maske olmayış durumu, çeşitli maske olmayış durumu kombinasyonları kullanarak. E, maske takmama, double mask, çift maske takma, and knotted, e, unknotted or knotted, işte düğümlenmiş, düğümlenmemiş ve düğümlenmiş, and tucked ve sıkıştırılmış medical procedure masks. Yani onlar testler gerçekleştiriyorlar. Farklı kombinasyonlarını kullanarak maskesiz olma durumunun, çift maske durumunun, işte düğümlenmemiş maskeli, düğümlenmiş maskeli ve sıkıştırılmış cerrahi prosedür maskeli testler yapıyorlar. They did not test N ninety-five respirators. Onlar e, şey kullanmadılar. N doksan beş maskelerini, gaz maskelerini kullanmadılar diyor. New data is not changing recommendations. Yeni veri tavsiyeleri değiştirmiyor. When studying double masking, çift maskeyi incelerken these experiments used one cloth mask over a medical mask. Bu deneyler e, tıbbi bir maske, evet, üzerinde kullanılan bir tıbbi bir maske üzerinde bir bez maske kullandılar. The researchers did not include any other combinations of masks. Araştırmacılar başka diğer maske kombinasyonlarını e, içermedi. Yani dahil etmediler.
Örneklendirme yapıyor. Ne gibileri dahil etmediler? Such as cloth over cloth, bez üstüne bez. Medical procedure mask over medical procedure mask. İşte tıbbi maske üstüne tıbbi maske or ya da medical procedure mask over cloth ya da bezin üzerine işte tıbbi prosedür maskesi gibi varyasyonları değil. Bunları denemediler. I want to be clear that, açık olmak istiyorum ki these new scientific data released today, release yayınlamak demek, bugün yayınlanan bu yeni bilimsel veri do not change, değiştirmiyor, the specific recommendations, özel tavsiyeleri, about who should wear a mask, kimin bir maske takması gerektiği hakkındaki, or when they should wear one, ya da ne zaman e, işte onların bir tane maske takmaları gerektiği konusundaki. Yani değişen bir şey yok demek diyor. But they do provide new information, ama bunlar, bu çalışmalar e, yeni bilgi sağlıyorlar. Provide sağlamak. On why wearing a well-fitting mask, neden neden e, iyi tutan yani e, sıkı takılan bir maskenin is so important, bu kadar önemli olduğunu, to protect you and others, sizi ve diğerlerini korumak için, said dedi Walensky. Based on this information, bu bilgiye dayanarak the C D C is updating, C D C güncelliyor, the mask information for the public, e, halk için, kamu için maske e, bilgisini on the C D C website, C D C web sitesindeki, to provide new options on how to improve mask fit. E, bunu ne için yapıyor? To için anlamında yeni opsiyonlar sağlamak için, yani seçenekler sağlamak için, on how to improve mask fit, maske uyumunu yani maskenin oturmasını e, nasıl geliştireceği hakkında yeni opsiyonlar sağlamak için. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.